Amatör dalgıçların yıllardır bildikleri, sık sık dalış yaptıkları bir bölgeydi. Binlerce dev granit taştan, sütun parçalarından, Sphinx heykellerinden ve mini dikili taşlarından söz ediyorlardı. Ama kimse onları ciddiye almıyordu. Ta ki 1962 yılında içlerinde birkaç arkeoloğun da bulunduğu bir grup profesyonelin dalışına kadar. Mısır'ın son kraliçesi Kleopatra'nın sarayı da İskenderiye'de bulunmaktadır. Daha çok yeni olarak İskenderiye'de körfezinde yapılan su altı araştırmaları sonucunda bu sarayın kalıntıları su yüzüne çıkarılmıştır. 12 ton ağırlığındaki Tanrı Osiris giysileri içindeki 2. Ptolemy heykeli başlı başına bir tarihi belge. Firavun Leyset'in dönemine ait bir dikili taş, Firavun 2. Ramses dönemine ait bir Sphinx de az şey değil. Çıkarılan malzemenin çeşitliliği ve farklı dönemlere ait olması kuşkusuz. Kafaları biraz karıştırıyor. İskender, önceleri basit bir kasaba olan bölge ve konumunun avantajlarını gördüğünde kenti liman bölgesinde güçlendirerek buraya bir kent kurmaya karar verir. Tarihçilerin anlattığına göre kente geldikten sonra buraya yerleşme hazırlığı yaparlarken iyi talihe işaret eden şöyle bir olay olmuştur. Mimarlar tebeşirle bölgeye çizgiler çekerlerken tebeşirleri biter. Kralın yanlarına gelmesi üzerine yardımcıları işçiler için hazırladıkları arpa ununu tebeşir yerine kullanmaya başlarlar. Sonuç olarak işaretleyecekleri sokak sayısı artar. Bu tanrıların onların yanında olduğunu gösteren bir olaydır. Bu öykü Plutarchos'a göre her cinsten kuş bölgeye doluşmuş ve arpa ununu yemeye başlamıştı. Bunun üzerine İskender olayın kötü bir kehanetin işareti olup olmadığını sormuş ama kahinler kehanetin olumlu olduğunu belirtmişler. Arpa ununun bereketi arttırsın diye yanlarına almışlar şeklindedir. Kentin tamamı atların ve at arabalarının bir arada geçebileceği genişlikte birbirini dik açıyla kesen caddelere sahiptir. Knidoslu ünlü mimar Sostratus tarafından inşa edilen 3 katlı Fener Kulesi'nin yüksekliği bir iddiaya göre 120, bir başka iddiaya göre ise 140 metreydi. Firavunlar ülkesindeki dev bir eserin tepesindeki Zeus heykelinin anlamı ise şuydu. Mısır'da o dönemde hüküm süren Ptolemeler aslında bir Makedonya hanedanıydı. Mısır'ı ele geçirdikten sonra gerçek bir firavun gibi davranmalarına karşılık dini inançlarını korumuşlardı. Fener'in ateşi bu hayvanlarla taşınan reçineli odunlarla besleniyordu. Bir başka varsayıma göre de Mısırlıların o dönemde petrolü bildikleri ve kullanıldıkları sanılıyor. Üstelik bu petrolü yukarı kadar taşımayıp hidrolik pompalarla aşağıdan yukarıya pompaladıkları ileri sürülüyor. Fener aynı zamanda bir savunma görevi görüyordu. Limanın girişini savunan bir kale gibiydi. Savaş sırasında Mısırlılar Fener'deki asker ve mancınık sayısını arttırdılar. Yapı öylesine güçlü bir stratejik konumdaydı ki görevlilerin izni olmadan hiçbir geminin limana girmesi mümkün değildi. 1000 yıl kadar kullanıldığı sanılan bu gökdelenin daha sonra depremler sallamaya başlıyor. Milattan sonra 700 yılındaki deprem yapının fener bölümünü yıkıyor. Ardından milattan sonra 1100 yılındaki tüm Kuzey Afrika'yı yerle bir eden büyük bir deprem felaketi daha geliyor. Bu kez de fenerin sekizgen gövde bölümü sulara gömülüyor. Son olarak milattan sonra 14. yüzyılda bakımsızlıktan temel bölümü yıkılıp gidiyor. 15. yüzyılda Mısır'da hüküm süren Memluklar fenerin bulunduğu yere bir kale ve cami inşa ediyorlar.
Burası kralların ve İskender'in gömülü olduğu yerdir. Ptolemaios'a göre erken davranan Perdikkas onun canını alıp bedenini Babil'den Mısır'a getirdiğinde kentin artık ona kalacağını düşünerek büyük bir ihtirasla yürüyordu. Söylentiler çeşitlidir. Diodorus Siculus'a göre Archiodos'a İskender'in cesedini getirmek için 2 yılını çeşitli görüşmelere ayırmıştı. Ve 1. Ptolemy onunla tanışmak için Suriye'ye kadar gitmiş ve cesedi yakmak için Mısır'a getirmişti. Pausanias'a göre ise 1. Ptolemy onu Memphis'te gömmüş ama 2. Ptolemy İskenderiye'ye aktarmıştır.
Definecilik Zirve, Anadolu Teknik Araştırma Grubu, Atag Web.com.